İsrail'le ilgili konuşmadığımız bir şey şimdilik kaldı mı? Türkiye'nin yol haritasında kesin olarak İsrail'i e, haritadan silmekle ilgili bir durum yok. İsrail zulmü bitirirse, Filistin devletinin kuruluşuna izin verme kelimesini kullanmak istiyorum. O kim ki izin verecek? Giden yolda en ufak bir engel çıkarmayacağını beyan ederse, açıklarsa, bana soruyor musunuz? Şahsi fikrimi söylüyorum. İsrail devleti yıkılmalıdır. Ama savaş öncesi sınırlara, altmış yedi sınırları öncesine çekileceğini söylerse, benim tahminim o sınırlarda bir İsrail devletine uluslararası konsensüs şimdilik önümüzdeki elli sene itibariyle göz yumacaktır. Kabul edecektir bunu. Ben istemem, tekrar söylüyorum ben. Ama tedricen, yani bir tederrüç işletilecekse, derece derece yavaş yavaş bir ilerleyiş işletilecekse bu da kabul edilebilir. İsrail'in şu andaki varlığı şaka. İsrail şu anda var olmadığını biliyor. Orada bir illüzyon duruyor şu anda. Sadece bir illüzyondan ibaret İsrail. Türk milletinin içerisine fitne saçmadan, Türk milletini birbirine düşürmeden, Türkiye'yi bir kaos, iç savaş, işgal üçgeninin içerisine sokmadan, Suriye'yi karıştırmadan, Suriye'de bir Sünni Alevi savaşı çıkartmadan, ki o savaş da çıkamaz zaten, çok zor. Yani teknik olarak yirmi ikiye iki milyon orada olabilecek bir şey yok. Yani oradan bir şey çıkmaz. İsrail şu anda yaptığı bütün güvenlik toplantılarında aynı yere geliyor. Amerikan senatörü artık ağzıyla söylüyor. Yani Türkiye ile savaşa girmeyin, sizi biz de kurtaramayız diye. Biz İsrail'in kardeşlerini hiç öldürmedik. İsrail'in kardeşlerini biz hiç öldürmedik. Ama İsrail bizim çok fazla sayıda kardeşimizi öldürdü. Ve biz İsrail'le kara komşusu olduk artık neredeyse. Baktığınızda Suriye üzerinden. Evet. Konuşacak çok fazla bir şey yok aslında. Olup biten her şey. Dera'ya girmiş de Dera'da sekiz tane leş bırakmış, İsrail geri çıkmış da bunların her birisi mecburen Türkiye vermek zorunda oldukları mesaj. Zaten medyalarında da öyle söylüyor. Türkiye'ye mesaj veriyoruz falan filan diyor. Şaka yapıyor. Şaka şaka. Yani Türkiye Suriye'ye girip orada bir üs yapamayacak, öyle mi? Bir yandan burayı karıştırdılar C H P eliyle. İngiltere-İsrail ortaklığını izliyoruz. Türkiye'deki İmamoğlu suç örgütü destekçilerinin operasyonunda. Adalet istiyoruz adı altında. Adalet mi?
Sizin adalet hissiyatınız yani canlı yayında küfür edilmez ki. Adalet hissiyatınız vardı da İ B B'yi dolandıran, onun diplomasını bile parayla almış. Bir de diyorlar ki biz işte böyle bir diploma, bu diplomayı göremeyenler bizi jobs vuruyorlar da gaz sıkıyorlar da falan, kendi diplomalarını, kendi üniversitelerini büyüklüyorlar. Oğlum diplomayı almaya gücü yetmemiş, onun için babasının parasıyla diploma almış birisini savunmak için oradasın ya. Demiş birisi bugün, ben de oradan anlatıyor. Ah! Şaka mısınız sizce? Bu ileri zekalı ve kitap okumuş haliniz mi? İşte o zaman sizin az kitap okumuş geri zeka halinizde Gazze'de katliam yapıyor. Önemli olan her zaman için söylediğim şey. Hep söylediğim şey. O yüzden bu konuşmamda Saadet Partilere, Yeniden Refah Partilere, Selefi kardeşlerime, bütün Müslümanlara, hatta ve hatta samimi Atatürkçülere hepsine sesleniyorum. Gelin bütün bırakın kavgaları bırakalım. Şurada bir tane köpek var. Kuduz bebekleri öldürüyor. Çocukları öldürüyor. Tarihin doğru tarafında durun. Gelin bir el atın. Şunu bir ortadan kaldıralım. Şunu bir akıllandıralım, uslandıralım şunu. Bırakın kısır çekişmeleri. Yok seçilmiş, yok bilmem canı cehennem hepsinin. Allah partisinin de belediyesinin de belasını versin. Bırakın. Bırakın. Üç günlük dünyada şurada namuslu bir duruş gösterelim. Birleşelim. Her şeyi bir kenara bırakalım. Diyelim ki Gazze'li bebekten daha değerlisi yoktur. Bırakın İmamoğlu bir yargılansın. Ben burada konuşuyorum. Bir ay sonra ne yapacaksınız? İki ay sonra ne yapacaksınız? Şu anda dosyada gizlilik kararı var. Gizlilik kararı kalktı vakit, ikinci, üçüncü dalga olduğu vakit Analiz T V ekranlarında o zaman biz kalkılır da bam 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 burada televizyonda her şeyde her şey yayınlanınca ne yapacaksınız? Çok kötü bir sınav verdiniz. Masumlar için söylüyorum. Onları, onları fitneleyenler için söylemiyorum. Onlar zaten profesyonel İngiliz ve İngiliz, İsrail uşakları. Ama üniversiteliler çok kötü bir sınav verdiler. Hem üniversitede okuyorsun hem dolandırıcılığı savunuyorsun. Pardon. Boş yere kariyerinizi de mahvettiniz. Geleceklerinizi yaktınız. Hepiniz kameralara. Bir de diyorlar ki kameraya görüntü vermedik de geleceğimiz niye yansın? Arkadaş okumuş, kardeşim okumuş. Maske kullandı. Siz Türkiye Emniyetini ne zannettiniz? Gözlerden birisini tanımıyor falan mı zannettiniz? Şaka mısınız siz ya? Gidilir mi olay? Yarın mülakatta sorulduğunda Ekrem, ya zaten zaman ilerlemiş olacak. İmamoğlu suç örgütünün suçları subut bulduğunda Ne cevap vereceksiniz siz mülakatta? Veya güvenlik soruşturması yapıp red yediğinde ne yapacaksınız siz? Ne saçma sapan bir şeyler yaptılar. Neyse. Bari bu saatten sonrasında bakın bir Volkan Konak öldü. elli kafadan elli şey. Ben çıktım itidal bir şey yazdım oraya. Yemediğim hakaret kalmadı. Ben bilmiyor muyum arkasından? Bir yapıştırayım iki tane hakaret de ben de göndereyim. Bizim yapmaya çalıştığımız şey, olabildiğince yapmaya çalıştığımız şey, benim de şahsım Fatih Tezcan adına şu arkadaşlar. Gerilimi olabildiğince düşürelim, kardeşliği, o birliği olabildiğince arttıralım. Kemalist terör örgütünü ayrı koyalım, onu zaten silkeleyeceğiz. Ama can yürekten, temiz kalple, Atatürk'ü seven, vatansever, barışçıl, Alevisi olsun, Atatürkçüsü olsun, hepsiyle de kardeş olalım. Bir milletiz biz ya. Tek bir milletiz biz. Dünyaya nizam vermişiz. İçeride huzur bulalım. Tekrar Orta Doğu'ya, tekrar dünyaya nizam verelim. Tarihin rüzgarı artık bizden yana. Rabbimizin yardımı bizden yana. Bunu görelim. Ve buna göre hareket edelim. Dediğimiz bu. Ha yok öyle değil de böyle yapacağız. Hadi o zaman çarşı pazar boydan boya. Hak edinin hak ettiğini verin. Ama baş kaldıranın başını alın diyor. Bir Türk devlet geleneğini hatırlatmak durumundayım. İsyan çıktığında devlet bakar. Bir, isyan haklı mı haksız mı? Yani affedersin, hinliğine mi bu yapıyor bunu? Pisliğine mi? Yoksa haklı mı? Haklı değil mi? Hı. Peki dış güçler Türk düşmanları tarafından bir fitneleme var mı? Yok. Dışarıdan bir saldırı varken mi isyan ediyor? Yoksa yok, saldırı diyor. Yaprak kımıldamıyor. Hoş görür devlet. Ne istiyorsan verir. B senaryosu. İsyan var. Haklı mı haksız mı? Haksız. Adam Saraçhane, Beylikdüzü, belediye ile makamıyla şirketi arasına hortum kurmuş. Peki. Haksız isyan. Hı. Peki dışarıdan güdümleniyor mu? Bastırılınca başkanları gidiyor İngiltere'ye ağlıyor, diyor ki terk edilmiş hissediyoruz kendimizi diyor. Ne? İngiliz. Şimdi söyleyeceğim, anladınız demek istediğimi. İngiliz'in işi. Hı. Peki dışarıdan bize saldırı varken mi? Evet. Kim saldırıyor Türkiye'ye? Açık açık Cumhurbaşkanı Erdoğan diyor ki İsrail bizi vuracak. Daha Y P G'si falan. Yani burası karıştığında Y P G ben Araplarla olan, Şara'yla olan anlaşmamı iptal ediyorum diyerek tekrar buraya saldırabilir mi? Evet. İran, İsrail'in bir yönlendirmesiyle iki tane bir olay çıkarıp İran haklı. Abo, İran devlet haklı. Eyvah eyvah. Yapabilir mi? Evet. Ekonomi bunu kaldıracak durumda mı şu anda? Yok mu? Ekonomi durum bu durumdayken ha ne yapıyor? İsyanı çıkardı. Şimdi dışarıdan zaten güdümlenmesi var. İsrail'i var, İngiltere'si var, İran'ı var, osu var, busu var, C I A var, FETÖ'sü var değil mi? Ekonomi de bu durumda kötüyken ne yapıyor adam? Tam da böyle hükümete yakın adı altında içinde bir tane bile siyasal Alevici olmayan Çok da ilginç. Markalara hücum ediyor, saldırıyor. Türk devlet geleneği. Ezer geçer. Bu gördükleriniz fragman. Tepedekileri kesinlikle affetmez. İsyanı çıkartanları, işbirlikçileri, o yabancılarla Türk devlet aleyhine görüşenleri, yalvaranları kesinlikle affetmez. Türk devlet geleneği. Tarihte yok, çıkartın deyin ki affetmiş. Deyin ki affetmiş. Türk devlet geleneğinde. Mesela diyelim ki Türkiye'nin dışındaydı. Bir yerde bir adamımız vardı. Mesela da Tepedelenli Ali Paşa Arnavutluk'ta. İsyan etti. Hemen asker gönderilir. Para gönderilir. İsyan etme, al para içinse paranı verelim. Daha fazla, daha güçlü olmak istiyorsan asker gönderelim diye isyan eden adama para gönderilir, asker gönderilir. İkisine rağmen hala isyan ediyorsa cellat gönderilir. Tepedelen Ali Paşa manastıra sığındı. Orada bile Osmanlı'dan gönderilen cellatlarla, kılıçla çarpışa çarpışa öldürüldü. Şimdi Arnavutluğa gittiğinde Tepedelen Ali Paşa'ya şey diyemezsin, Ali'ye şey diyemezsin, hakaret edemezsin. O kadar Arnavutluk için, Arnavutluk için değerlidir. Ama sonuç olarak bizim devlet geleneğimizde budur. Bundan da başkası değildir. Alternatif bir şey olur mu? Olmaz. Ayşe Barım alındığında anlamadınız mı zaten? Sanatçılar ne durumda şu anda? Neydi o Pusat? İsmi de ne kadar güzel ismi yani. Çok kötü oldum ben. Neslihan Aybüke Pusat. Ben de daha öyle göz ucuyla videolarda falan bakıyordum. Bizde de iyi de gidiyordum. Yani L G B T'ymiş, şuymuş, şuymuş. T R T'ye bir şey sormak istiyorum. Siz bu L G B T'cileri bulup programları alırken özel bir çaba sarf ediyor musunuz? Özel çaba sarf etmeden yapıyorsanız yani bu tesadüf benim aklım başımdan alıyor. Abi bizim vergilerimizi siz niye L G B T'cilere aktarıyorsunuz ya? Siz bir tane vatan evladı sanatçı yok mu? Çekmeyin kardeşim diziyi o zaman ya. Diziye alacak, koyacak bir kadın bir yer bulamıyor musunuz? T R T üzerinden milletin vergileri L G B T'cilere gidiyor. Şu olay olmasaydı, İmamoğlu olayı olmasaydı Aybüke'ye Pusat'ın L G B T'ci olduğunu biz bilmeyecektik. bilmeyecektik. Yanlış mı düşünüyorum? Ben böyle düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Ramirez Volta doğru söylüyor. T R T'de L G B T mıknatısı var sanki. Ben biliyorum ne mıknatısı olduğunu T R T'de.